Al abicim, adettendir.
Ha, eyvallah. Ya bu, bu ne? Bu nasıl bir adet? Bu eşek ölüsü gibi bana taşıtıyorsunuz bir de bunları. Saçma değil mi ya?
O eşek ölüsü senin kuracağın yuvanın sembolü. Dua et Kurban Bayramı yaklaşıyor diye kurbanlık istemediler.
Anne abartma bir şey de ya.
Sana da aşk olsun yani. Hemen pes ettin.
Ya bir starı milyonlar sever ama yalnızca bir kız alır.
Ha, Asya alsın diyorsun yani.
Aa ben isim falan vermedim. Sadece henüz hiçbir şey bitmemiştir.
Ha, benden başka bu işi ciddiye alan yok.
Suzan Hanım biraz hadi seri olun lütfen.
Bunun da tek derdi dizisi. Oğlumun başı yanıyor, umurunda değil.
Anneciğim, Bahri abi çalar mısın kapıyı? Çok ağır bunlar. Hadi lütfen.
Ay anne düşme aman aman. Hadi. Hadi bakalım. Ay hoş geldiniz. Ay Suzan ablam hoş geldin.
Hoş, hoş bulduk. Geldiniz. Hoş bulduk. Ee Kadir, şuraya geldiğimiz ilk günü hatırlıyorum da. Ne demiştim ben sana? Sakin ol ve iyi düşün.
Tamam abi utandırma ya. Bazen öyle tez canlılığımız tutuyor işte.
Ama bak iyi ki de yapmamışsın. Bak bugün de hayırlı bir şey için geldik buraya.
Çok.
<laughs>
Eyvallah. E, hadi buyurun.
Şöyle geçeyim.
Hadi, hadi geç, geç.
Ben...
Hadi Bahri Bey amca geç.
Tamam peki sağ ol.
Heh.
Şöyle ben.
Ah geç, geç.
Bir saniye. Bir dakika.
Şunlara bak, hap kadar eve catering getirmiş.
Anne. Ya annem çok tatlı şey diyor. Ya diyor ne kadar hazırlanmışlar, neler hazırlatmışlar. Çok sonra istemiyorum. Ne kadar naziksiniz, çok teşekkür ederiz diyor.
Eksik olmasın.
Dark Fiyonk organizasyon yaptı hepsini. Biliyorsunuz sosyetede pek popülerler.
Bu ev, ortam sana ne kadar yakışmış. Açmış seni. Hayırlı olsun.
Ya canım siz ne zahmet ettiniz ya. Bir börek, bir kek yeterdi bizim için.
Vallahi ben de öyle dedim Bahri Bey. Benim anam bir pırasalı börek yapar. Bunlar neymiş ya?
Vallahi ama bak ben çok severim pırasalı böreği. Biliyor musun?
Vallahi.
Vallahi.
E ben yaparım size istediğiniz zaman yaparım. Suzan Hanım siz bir şey yemediniz.
Anneciğim sen seversin kanepe falan. E bak brokoli var, haşlanmış sebzeler. Ne güzel, sağlıklı. Hadi ye bakalım. Çok tatlı, çok güzel her şey.
Pis mi? Ay dur dur. Al canım şunu şey yaparsın.
Anne.
Yenisini getireyim Suzan Hanım.
Bir tanesi kirliyse hepsi kirlidir.
Ne münasebet. Ne münasebet. Ben Asya'nın çeyizinden çıkardım onları.
Anne.
Sırf siz gelin yani.
Öyledir muhakkak da ben bir şeyden soğuyunca tekrar konsantre olamıyorum. Yemiş kadar oldum.
Ay Şerifeciğim, sözleşmeye acaba kaynana bütün yemekleri beğenmeli ve yemeli diye bir madde mi ekletseydik? Hani ek madde falan mı koydursaydık?
Hak koymuş zaten de.
Ee, hadi Bahri Bey, aa, e, isteyin artık siz de gidelim.
Susan'ı bırak abi.
He. Tolga'nın fincanı hangisi? Bak hepsini hazırladım. Karabiber, tuz, pul biber.
Şunu, şuna koyuver işte ya.
Hayır hayır ya.
E niye? Adettir.
Ay saçmalamayın ya, çocuk çocuk şeyler. Ay kıyamıyor. Kız sevmiş, sevmiş. Yapacak bir şey yok.
Tamam neyse hadi şunu köpükleri geçmeden götüreyim ben.
Biraz kırmızı biberden.
Çok hafif dökebilirdik aslında.
Hayır ya. Aa, hayır.
Aşk böyle bir şey. Yapacak bir şey yok.
Gidiyorum.
Hadi hadi. Hadi bakalım.
Heh.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol bacım.
Hangisi Tolga'nın? Bu benim mi?
Şu senin.
Bu benim.
Ben almayayım, çarpıntı yapıyor.
<laughs> Sen de. İçiyor muyuz? Ben de sevinmiştim hani kurtardım diye. Olmadı. İçiyor muyum şimdi? Öyle mi oldu?
Bacılarım güzel kahve yapar.
İçeceksin, içeceksin. Hepsini bitireceksin.
Hepsi tek de. <laughs>
Hiç sevmem böyle avamlıkları.
Hani
İçmek zorunda değilsin oğlum. Miden falan bozulur.
Yani.
Hem sen oyuncusun, setin var. Hasta olamazsın.
Kaldı mı böyle şeyler ya?
Maalesef buralarda yapılıyor Selin'ciğim. İçme çocuğum.
Ne demek içmemek? <laughs> İ- İçilecek adettendir oğlum. İç çocuğum.
Yok yok tamam tamam. İçiyorum içiyorum. Sen olur mu her şey? İçeceğim tabii.
Normal, bayağı sade kahve bu.
Aa kızlar.
Aa, çok güzel.
Koymadınız mı içine acı tuzlu bir şeyler?
Suzan abla, Asya istemedi.
Tolga'sına kıyamadı.
Yok yok ondan değil şey ben. Ağzımızın tadı kaçmasın diye şey yaptım.
Teşekkürler.
İyi tamam işte kahveleri de içtik hadi isteyin gidelim. Ben böyle dar alanlarda şey oluyorum böyle afakanlar basıyor bana.
Tamam Suzan Hanım, tamam tamam. <clears throat>